Gençler.
İyi, ne yapalım? Aynı koşturmaca, çalışmaca devam. Siz neler yapıyorsunuz?
Nasıl geçti haftalar?
Hafta yoğun geçti. 7 gün sürdü. <laughs> İyiydik genelde.
Sizin orada 7 gün mü sürüyor? Bizde 8. Aşı olmayı düşünüyor musun?
Aşı olmayı zamanı gelince elbette. Oldum, daha önce olduğum aşılar var. Memnun kaldım. Zamanı gelince olmam gereken aşıları da olurum. Niye olmayalım ki?
Peki Çin aşısı mı düşünüyorsun, Alman aşısı mı düşünüyorsun?
Kanka işte zamanı geldiğinde hani gündemde ne varsa bir bakarız. Tadına bakabiliyoruz mu? <laughs> Oluyor mu öyle? Hani bilmiyorum.
Şey, tadım yerleri var kanka. Ya,
Teaserları var mı?
Bir kıtlamalı kalıyorsun.
Teaser mı deniliyor onlara?
tester.
Şeyleri var mı? Tester. Tester.
Vardır illaki vardır.
Yani ona göre hani seçeriz yani hani.
Sürüyorum böyle buraya. <laughs> Sen yaptırmayı düşünüyor musun aşı?
Ben düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Ben enjeksiyona karşıyım.
Enjeksiyona karşı.
Ben enjekte edilen her şeye karşıyım.
Çarşı her şeye karşı diyorsun.
Enjekte evet ya aslında
Beni şırınga tutuyor ya.
<laughs> O nasıl bir tutma şekli?
Vallahi beni şırınga tutuyor. Ben şırınga görünce böyle tutuluyorumdur yani.
tutuluyor.
Tutulmadır bu.
Çok iyi, çok enteresan bir şey.
Şırınga tutulması.
Şırınga tutması duymamıştım daha önce.
Gerçekten ama ayılıyorum bayılıyorum falan. Senelerce
Bu retroyu etkiliyor mu peki şırınga tutulması?
Retroyu etkiler çünkü önümüzdeki 9 gün retro her şeyi etkiliyor, etkileniyor. Retro etkiler yani.
<laughs>
<laughs> Etkilenmişimdir mesela.
Buraya altyazı koyacağız şimdi. <laughs>
Aşı oldu.
E sen olmuşsun.
<laughs> Tabii.
Olmuş bu. <laughs>
Yani sen bence gerek yok sana olmaya da. Kanka peki Çin aşısıyla Alman aşısı arasında ne fark var biliyor musun?
Yani çok bilgim dahilinde olan şeyler değil de. Neymiş? Duyamadık.
Bir içinden geliyor, bir Almanya'dan.
<laughs>
Biri öyle mi? Gerçekten öyle mi? Öyle bir şey var mı? Doğru mu? Kesin bilgi mi?
Yok kanka, normalde Alman aşısını İsviçreliler üretiyor. Tamam mı? Hani onlar ismi Alman aşısı olsun dediği için Alman aşısı oluyorlar.
Ha, ben de öyle biliyorum çünkü. Evet.
Ya aşıyı yaparken bulduklarında bulan kişinin kulağına Alman aşısı, Alman aşısı diye <laughs> söylüyorlar.
Öyle.
Ezanını okuyorlar, gönderiyorlar.
Aşıya
Tabii mesela Çin aşısını da Fransızlar buldu. Yani Fransa'da yaşayan Çinliler diyorlar ki bir aşı bulunursa adı Çin aşısı olsun.
şey yapıyor, vasiyet veriyor. Evet evet.
Tabii çünkü ondan önceki salgında tedaviyi bulan kişi Çinli olduğu için yani bu miras olarak kalsın diye yapıyorlar.
Biliyorum onu. Hmm. Evet. Çok da severler Fransızlar, Çinliler birbirlerini. Ben evet.
Tabii. Tabii.
<laughs>
Peki kanka bu aşılarla çip enjekte edeceklermiş.
Çip mi?
Ha.
Çip iyi bir şey ya. Çip faydalı, yararlı bir şey yani.
Bir çipimiz eksikti ya.
Çip iyidir ya.
<laughs> Bir çipimiz eksikti gerçekten.
Yani kendisi.
Neresi iyi olabilir ki bir çipi? Çiplenmek istiyor musun gerçekten?
Ha.
Dilimize çiplenmek diye bir tabir yerleştirdim ki ben şu anda çiplenmek.
Çiplenemeyizdir.
Çiplenememişlerdir diye böyle Türkçesini zorluyor, anladın mı yani?
Aşı olmuşumdur. <laughs>
Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız gibi bir şey çıkacak ortaya sonunda.
Çipim geldi.
Çipim geldi.
Ay çipim geldi. <laughs> Ay buralar çok çip ya falan.
<laughs> Ay her yerim çip çip diye.
<laughs>
<laughs>
Ay çipini çıkarttık. <laughs>
<laughs> Kanka biliyorsun sanal gerçeklik diye bir mevzu var.
Daha tabii biliyorum onu.
Bu sanal gerçeklik hani dünyada var olan bir şey ama daha henüz basic seviyede.
Real olmayan, sanal olan gerçek.
Hani aynen real olmayan sanal olan gerçeklik. Bunu da bu kadar basit açıkladığın için sana teşekkür ediyorum. Evet.
Rica ederim.
Gerçekten aydınlanmadır bu.
Kesinlikle yani.
Öyle.
Muazzam aydınlanma. Bence burada bırakmalıyız biz her şeyi.
Real real değil.
Değil mi? Tamam, okeydir.
Ya bu cümle üstüne parti kurulur yani ben.
<laughs>
Kesinlikle yani.
Yani kurdular zaman.
<laughs>
Real değil, sanal.
Tamam, net.
Öyle bir gerçeklik var yani.
Bu çipi takınca da sanal gerçeklik yaşayacakmışız gibi bir algı var kanka. Hani böyle seni uzaktan kontrol edecekler. Oğlum standart bir Age of Empires simülasyonunda gibi olacağız gibi düşünüyor millet.
Ama sanal ha yani hayat simülasyonu. Valla denerim ya, benimkinden iyidir belki. <laughs> Benim simülasyon kötü gidiyor şu an.
<laughs>
Çipli simülasyona bir bakalım yani. Hani bir de onu deneyelim. Ne olacak ki yani? Ne kaybederiz ki yani? Sanal gerçeklik sonuçta. Gerçekten değil ama değil mi?
Sanal gerçeklik.
Yani sanalın gerçek oluyor kanka.
Ya sanal gerçeklik değişik bir konu. Sanal gerçeklik iyidir. Sanal.
Hoştur.
Hoştur ama bana ne?
Tavsiye ederiz.
Ama banana yani.
<laughs> Bana ne?
Peki kanka sanal gerçeklik diyelim ki var dünyada, artık öyle bir noktaya geldi ki her alanda sanal gerçeklik kullanılıyor. Her yerde gerçek, hani sanal gerçeklik kullanılıyor.
İsterim. Ya sanal gerçekliğin kullanıldığı yerler var. Bunu kaç böyle güzel yerde yaptılar. Tamam mı? Sanal gerçekliği kullandılar. Okullarda falan kullandılar.
Hı
Tıp bölümlerinde kullandılar. Tıpın kaç tane bölümü var bilmiyorum ama hani her bölümünde kullandıklarını tahmin ediyorum. 3 boyutlu halde organizmayı inceleyebiliyorlar sanal olarak.
hı.
Bunu gerçekte yapma ihtimalleri yok. Yani bunu kullandıkları alana göre güzel. Kullanışlı alanları var. Biz nerede kullanacağız?
İşte Türklere bu sanal gerçeklik artık her alanda gelse nasıl kullanırdık?
Ya
Nerede kullanırdık?
Nasıl olur?
sanal gerçeklik kullanmak için tıp mı okumam lazım yani? Öyle bir şey mi olacak?
Niye tıpa bir tek tıp değil?
Ya da ilkokula mı gideceğim yani?
Bak bunu turizmde kullanırlar.
Böyle yerlerde kullanmak lazım.
Suçla mücadelede kullanabilirler mesela. Suçu simüle ederler.
Sanal gerçek. Ha, seni simülasyona alacaklar.
Aynen öyle.
Seni bir mesela uykundasın, tamam mı? Gelecekler seni, çiplisin ya zaten. Tak uyutu veriyorlar. Uykundasın, gözlüğü takacaklar. Sen gözünü bir açacaksın. Gerçek dünyada normal uyanmış gibisin. Ama halbuki simülasyonun içindesin. Yaşatacaklar sana olayları, bir test edecekler seni mesela. Bakacaksın mesela onu işte yapıyorsan suçlusun. Potansiyel suç.
Potansiyel suçlu. Aslında sanal gerçeklik biliyorsun kas hafızasıyla alakalı bir mevzu. Bu tarz eğitimlerde özellikle askeri eğitimlerde falan.
Evet. <clears throat>
Bisiklete binmekle aynı reaksiyon aslında.
Hı.
Sen bunu sanal gerçeklikte yaşadığında gerçeğe dönüp yaşadığın anda kas hafızası olarak yaşıyorsun. Tekrar hatırlayıp aynı reaksiyonları verebiliyorsun. Bisiklete binmekle aynı mantık. Sanalda bisiklete binmek.
Sanalda her şeyi yapabiliyoruz mu ya?
Sanalda her şeyi yapabiliyorsun.
Her şey mümkün.
Her şeyi yapabiliyorsun.
Her şey.
Atış serbest.
Her şeyi yapabiliyorsun. Üf, threesome'dan tut.
<laughs>
<laughs> Aklıma çok deli deli böyle meslekler geliyor. Hangi meslekleri daha çok etkiler? Mesela ben hayat kadın ablalara çok üzülürüm. Onlar geçimini oradan sağlıyorlar.
Meslekler ellerinden gidecek.
Meslekleri ellerinden gidecek.
Ya bunun için çipe ihtiyacımız yok.
Lord of the Manuel diyorsun.
<laughs> Hayır ya. Gözlük takman yeterli yani.
Ama işte gözlükle bir yere kadar kanka. Orada yine dış müdahaleye gerek var. Sanal gerçeklikte hani bütün duyu organlarına hitap ediyor ya. Sinir uçlarına kadar dokunuyor falan.
Evet. Evet.
Orada eller <laughs> serbest kanka yani.
Hayal edemedim yani bunu. Başka <laughs> kullanım alanları vardır yani. Daha faydalı olacak.
Tabii daha faydalı olacak alanlar illaki vardır. İşte onlar neler mesela, senin aklına hangi alanlar geliyor?
Sanal gerçekliğin işte eğitim dedik mesela işte. Eğitimde kullanıldığı yerler var. Ama turizmde de çok iyi Sen otel yapmayı bırakıyorsun.
Turizmde çok artı Nasıl olur bence?
Sanal gerçeklik şubeleri açıyorsun.
Oğlum bize artısı olmaz. Her şey sonradan geliyor ya. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede turizm daha yeni yeni böyle gelişmeye başlamışken bir de sanal gerçeklik işin içine girerse biz ona yetişemeyeceğimiz için muhtemelen bizde turizm iyice düşecek yani.
Niye ama hayır, gidip görülmesi gereken yerler bizde. Düşünsene sen her Antalya simülasyonuna girdiğinde biz ondan komisyon alıyoruz. Lisans bedeli ödüyorsun. <laughs> Yavrum ey. Ve oraları kirletmeden.
Bunu bir düşünmek lazım. Güzel şeyler çıkabilir oradan.
Yani.
Threesome.
Hayır, one sum, two sum falan dese
O an aklıma <laughs>
Tamam, one, two, some, threesome.
yani sırayla gitmiyor ki, direkt 3 diye girdi, bende yok yani.
Kredi aynen.
Gözümüz yükseklerde.
<laughs>
<laughs> Oğlum istiyorsan büyük isteyeceksin yani.
Yani. Büyük dediğin 3 mi yani?
Bunu arttırırız, forsam olur, <laughs> forsam olur. Hareme kadar yolu var agacım ya.
Tamam hadi.
<laughs> Hayal gücünü kısıtlıyor işte. <laughs>
İşte Green'in 50 tonunu simüle etsene mesela.
50 kişiyle <laughs> aynı anda çıkamazsın o işin içinden kanka.
<laughs> Bilmiyorum. Ya filmini izlemek yerine simülasyonuna giriyorsun.
Abo.
<laughs> Yani
BDSM'nin dibine vuruyoruz yani.
onu bilmiyorum, o bende yok.
Ben hakimim ama
BDSM.
<laughs>
nereden?
<laughs> Bak.
Onu açıklayamam.
Bak. Evli olan, bekar olan. <laughs>
Onu açıklayamam. Bunu anlatamam da.
BDSM ne?
Böyle çeşitli şiddet enstrümanları kullanılarak yapılan seks kankacığım.
He, tamam canım, onu biliyoruz. O şey o. Kırbaçla mırbaçla.
Kırbaçlı, kelepçeli, böyle dikenli topuzlu falan böyle.
Tamam. Fantazi yani. Evet.
<laughs> Yani çok içine girmek istemiyorum.
Aynen.
Bayağı da hakimmişim ben orada.
Dedi.
Döve döve.
Döve döve, böyle işkence yapa yapa.
Hiç insancıl değil, değil mi?
<laughs>
Hiç insancı değil. İnsancı olmayan bir yöntemle. Evet.
Ama güzel yöntem.
Başka neler var arkadaşlar?
<laughs> Two cup one girl bak.
Sıradaki
Ya diyemezsiniz beyefendi.
Tukap.
<laughs> Sordu ne yapayım?
Diyemezsiniz.
<laughs> Başka ne var diye sordu. Bir daha sorarsa farklı bir şey yine söyleyeceğim yani.
Yok yok, ben cevap verme ümidi olmadan sormuştum ya.
<laughs>
Keşke sormasaydım. Sanal gerçeklik şimdi nasıl bir şey tam olarak?
Kanka sanal gerçeklik normalde yaşadığın şeyleri simüle ederek sana 5 duyu organınla sanal bir şekilde yansıtmasına sanal gerçeklik deniyor işte.
Real olmayan, sanal olan.
Real olmayan ama realmiş gibi bütün duyu organlarını hissedebildiğim bir şey.
Hissediyorsun yani komple.
Evet.
Hani bu gözlük falan takıyoruz da.
Bunu gözlük olarak sınıflandırabilirsin. Ne bileyim bir tane cihaz vardır, onun içine giriyor olabilirsin.
Evet.
Gözlükte sadece simüle edilen şey sesle beraber görme ve işitme duyuna simüle ediliyor. Şu anda sanal gerçekliğin gelebildiği nokta o sadece. Bir de doku hissini şey var. Onda da cihaza ekstra olarak bir hava kanalı takıyorlar. Örnek veriyorum. Dalların yanından geçiyorsan dal sürtüneceği şiddette sana hava veriyor oraya. Bir şey yani sürülmüş gibi hissediyorsun. Ama <clears throat>
Eğer maske takarsan kokuyu da alabiliyorsun diye biliyorum ben. Onun maskeleri olduğunda koku.
İşte öyle geliştirildi.
Evet.
Yani Ekstra aparatlarla işte koku da alabiliyorsun.
Bu
Ama dokunma noktasına kadar gelmedi. Yani dokunma duyusuna hissedebileceğin noktaya kadar gelmedi. Bizim hani şu anda hayal edeceğimiz nokta, düşündüğümüz nokta o dokunma duyusunu her şeyiyle hissedebiliyorsun. Mesela denize atlıyorsun, sana o hissi veriyor. O noktayı hayal ediyoruz şu an. 10 gram ondan, 100 gram bundan seçebiliyorsun yani.
her şey sanal olursa
Tabii ya.
<clears throat> Sanal gerçeklik ve sanalda gerçekten daha gerçek şeyler bulabilirsin yani.
ama o artırılmış sanal gerçeklik diyorsun yani sen.
Tabii ki.
Premium, <laughs>
Oo.
Tabii Premium Plus.
premium gold.
Tabii.
<laughs>
Ultra.
Hani kanka otellere gittiğin zaman televizyonda seçiyorsun işte artı 18 kanallar falan var.
Über.
O sana para olarak ekstra giriyor böyle.
Evet. Evet.
Her izledikçe bir daha giriyor, bir daha giriyor.
Tabii.
Bir daha izledin bir daha. Performansına bağlı olarak ne kadar girdiğini saptıyorlar sana resepsiyona indiğinde.
Ha, aynen.
Hani
Maşallah diyorlar. Serdar Bey maşallah diyorlar.
<laughs>
Maşallah artı 18, artı 21, artı 25, artı 45 kanalları da izlemişsiniz siz diyorlar. Tabii tabii.
işte resepsiyona inersin.
Herkesin kaldıramayacağı yani artı 45.
Resepsiyona inersin, sana fiyatı söylerler.
BS ne deniyordu ona ya?
Ben hiç bilmem. <laughs>
<laughs>
Kırbaçlı mırbaçlı bir şey dedim.
Hiç bilmem.
BDSM kanalları da dahil tabii.
Evet.
Şimdi iniyorsun resepsiyona, sana fiyatı söylüyorlar. Tam itiraz edeceksin, ne bok yediğin de geliyor aklına, itiraz da edemiyorsun.
Evet tabii.
Deyip.
He, demek ki diyorsun o kadar tuttu.
Yani demek ki o kadar tut, o kadarlık yapmışım lan diye kendimle gururlanıyorum böyle.
Vay be.
Neydi bizim günahımız diyor.
Ne diyor? <laughs> Bir de o ekrandan görüyor ne bok yediğini.
Resepsiyonist arkadaşa. Her şeyini biliyor senin değil mi?
<laughs> Tabii ki.
Yani o ekranda sana ortamı.
Ya sadece izlediğin içerikleri bilmiyor ama o şeyi seçeneği seçip kanalı açtığını biliyor.
O zaman hani <clears throat> paketler var yani burada da o zaman yani. Ben mesela sanal gerçekliğe gireceğim. Paket seçiyorum. O zaman kalitesizler gerçekten simüle edilenler olur. Dijital ortamda %100 hazırlanmayanlar. Bana mesela işte
Ha, bizim Türk ablalar gibi diyorsun. <laughs>
o işte pakette mesela şey seçmen lazım. Hayatta kendini adamış kadınlarımızın yaptığı meslekteki gibi. Diyeceksin ki 30 yaşında olsun, sarışın olsun.
Seçiyorsun katalogdan, esmer olsun, 28 olsun.
Seçmeli. Yarım kilo peynir.
İşte hafif, çok hafif balık etli olsun falan böyle seçiyorsun kanka.
He.
Tamam mı? Seçiyorsun yani böyle.
Öyle bir şeye geçiyor.
Oluşturuyorsun.
Ama her şey sanal olarak hazırlandıysa bu mümkün. Değilse Mualla, Ayfer.
Ayşe Fatma Hayriye.
Haydi.
He.
<laughs> Ayşe Fatma.
Yani onlardan <laughs> Hayriye.
<laughs>
Onlardan birini seçiyorsun yani. Ama yine de seçme hakkım var. Kadın ismi saydık ama hani erkek de olabilir canım, değil mi yani?
Bence de ya.
Tabii ki olur.
Olması lazım da yani.
Olur. Tabii ki de olur.
Emre'lerden seçiyor bu. <laughs>
<laughs> Emre koleksiyonları.
Ahmet. <laughs> Bu Emre değil mi ya bu?
Bu değil, bu hiç değil. Hayır, bu da değil. <laughs>
Otelde bunu onu da mı seçebiliyorsun? <laughs>
Niye seçemiyorsun yani?
Ha, otelde bunu sadece bu iş için sunmazlar. O zaman otelde de sana gidemediğin yerleri de göstermek için sunabilirler. Tamam mı? Mesela masaj yapıyor. Tamam mı? Masaja yatmışsın. Masaj olurken gözlüğü bir taktın Hawaii'desin. Halbuki işte Ankara'nın pansiyonundasın yani.
Tabii. Cinler yokuşunda.
Ha, cinden yok.
<laughs>
Pansiyon var orada. Oradasın mesela. Ama masaj salonu olan bir pansiyondasın.
Mutlu ol, iyi bak kendine.
Evet. Aynen. Ya bu işin sonu her türlü mutlu biter zaten. <laughs> Yani güzel olur ya, olabilir. Normal otellerde de kullanılabilir. Oteldeki diğer otelin sunamadığı imkanları sana bu şekilde sunabilir. Eğlenceli de olabilir yani. Hani çoluğun çocuğunu mesela bağlarsın oraya. Çocuğu vereceğim mesela Disneyland.
Baba yüreğidir.
Disneyland'da göndereceksin çocuğu mesela.
Çok keyifli, evet.
Sen de gideceğim denizine gireceksin canım yani. Su tene değmeden olmaz. Ben denize gireceğim yani. Islanacağım. Islatıyorlar mı? Sanal gerçeklikte ıslatırlar mı?
Tabii tükürüyorlar <laughs> Tükürüyorlar böyle. 4-5 kişi geçiyor yanına. Denize atladı lan bu diye. <laughs> Arada işeyenler de çıkıyor.
<laughs> Şeyden ekrandan <laughs>
Tabii. <laughs>
Ya.
ekrandan izliyorlar o anda.
Niye sen denize işemiyor musun?
Hayır ya, ben karşıyım abi, denize işemeyin.
Denize işeyenlere hayır.
Denize işiyor musun dedi. Ankara'da deniz yok ki dedi. <laughs>
<laughs>
<laughs> Yani sanal gerçeklik birçok alanda faydalı olabilir. Ha bu uçaklarda kullanıyorlar mı bunu?
Girme.
Aga aklına gelebilecek her şeye uzay simüle ediyorlar, nefes alamıyorsun, ölüyorsun falan böyle. <laughs> Her şeyin simülasyonunu yapıyor.
Bayağı bildiğin her şeyin simülasyonunu yapıyorlar yani. Sonuna kadar.
Michael Jackson konserindesin şu anda, canlı gibi falan.
Mis gibi ya. Çok güzel olmaz mı?
Olur olur.
Yani önünde moonwalk yapıyor.
Şey derdin de yok hani bir pardon bir çocuğu kaybettim bir dakika derdin de yok.
Tabii. Ama kötü şeylerin de simülasyonu var. Mesela Ajdar simülasyonu da var.
Yok ya. Hangi simülasyon kaldırır kanka bunu?
Kaldıramadı. Kaldırılamazdır ya.
Yani.
Tabii Banu Alkan var mesela. Her şeyin simülasyonu var.
Ya isteyene yapsınlar tabii canım. Niye yapmasınlar yani?
Düşünsene, simülasyonla istediğin filmin içerisinde bir karakteri canlandırabiliyorsun. Hangi filmde hangi karakteri oynamak isterdin?
Ben Madonna olmak isterdim. Madonna gibi dans etmek isterdim direkt.
Madonna aşkımı depreştirdin şu anda gerçekten yani.
Depreştirdin. Al. Hadi bak. Geliyor.
Net yani
One, two, three. Hadi geliyor.
<clears throat>
Madonna gibi direkt böyle sahne alıp çok güzel bir şekilde dans etmeyi giderdim.
Madonna dans ediyor muydu ya?
Tabii.
Bak bunu bir görmek isterdim.
Tabii böyle <laughs> bu dansçılarla sahneye çıkma mevzunu icat eden Madonna zaten yani.
Öyle mi? Bunu bir izlemem lazım benim. Simüle etmem lazım.
İzlemedin mi Madonna?
Hemen bağlanıyoruz.
Madonna'ya.
<laughs> Tabii.
<laughs> Madonna. <laughs>
Madonna'ya bağlansak ki şu an canım çok istedi ya.
Bir
<laughs> Bir de Marilyn Monroe ya.
Madonna'ya haber verin de bir giyinsin.
Bak Marilyn Monroe'ya daha çok aşığım. Biliyorum benim yatağın başucunda şey vardı.
O tablo bende.
Madonna mı vardı?
Ne ya? Bak tam başucumdaydı. Uyanıp ona bakardım.
Çok kötü espriler geliyor aklıma.
O Madonna neler gördü sonra bir bilsen
Madonna'dan çıkalım.
Yapmayın.
bendeyken. Neler gördü o Madonna'nın o gözlerinin siri olsa da sönmese de parlasa da.
Yapmayın. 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 Bir gün eve geldim. Yemek koymuşlar, üstüne yemek yiyorlar.
Aa, masa yapmışlar.
Madonna'nın.
Çıldırdım.
Ben.
Madonna'nın üstünde zeytin peynir vardı kanka.
<laughs>
<laughs> Bunu ilk Serdar Ortaç icat etti zaten yani.
Karabiber.
Göbekten <laughs> zeytin yemeği.
<laughs>
Adamlar Madonna'dan zeytin yiyorlar. Nasıl bir fantazi dünyanız var dedim. Yeter artık. Bırakın Madonna'mı.
Madonna. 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 Madonna güzel bir kadındı. Giyinmesini iyi bilirdi.
Ama ben bilmem. <laughs>
<laughs> Ama ben bilmem. Janti bir ablamızdı. <laughs>
Mesela Amy Winehouse.
Oh.
Konserine gidip böyle.
Şimdi hayır, ben Amy Winehouse'u doğru mu söyledim?
Evet.
Evet.
O zaman bir daha söyleyeceğim. Amy Winehouse'u <laughs> yine doğru söyledim değil mi?
Evet. Bir daha söyle kanka.
Yanlış söylersem uyar. O yüzden bir daha söyleyeceğim.
<laughs>
Amy Winehouse'u seçersem konserine gitmem ki.
Ben de akşam
Onunla bir akşam yemeği yiyerek.
Evet işte.
yemeğimi ben küvette sigara içerim net yani.
Net ya. Viski ve Pro.
Amy'nin olayı küvette sigara içmek mi?
O keyif o hatun da yoksa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Aynen.
Zaten öyle klipleri de var yani.
Tabii.
Ha, onları ben bilmiyorum. Amy bende yok. Gelmedi hiç. Bana yok.
Sen bir simile ol git.
Peki sen kimle hani ya da hangi filmde oynamak isterdin ya da kimle?
Kimle?
Evet. Evet.
Kimle mi?
Temel olarak kimle yani?
<laughs>
<laughs> Buna cevap verememeni anlarım.
Ha kimle?
Kimle? Kuzey Kore.
Abicim telefonu ver.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Kuzey Kore lideri kimle?
Kimle?
Kimle? He, onun nasıl diktatör olduğunu mu sordun? Ne yapacaksın?
Ya bir takılırdık, bir bakardık, ben bir simüle ederdim bakalım.
Nasıl adam öldürüyor diye.
Nasıl adam <laughs> nasıl idame ediyor?
<laughs> Nasıl idam ediyor?
Çok enteresan.
Ama orada girdikten sonra çıkamıyorsun. Kimin simülasyonunda öyle bir şey var.
Kime? Kime?
Kime?
<laughs>
Kimler?
<laughs> Kimle?
Ne belli?
<laughs>
Kim?
Kim Jong-un.
Bayağı kimledi ya.
Kim? Kimdi ya?
<laughs>
<laughs> O kimdi ya?
Bu kadar kimleyemezsiniz beyefendi.
<laughs> Sen kimle dedin?
<laughs> Ben hepsi benim bebeğim, hepsi olur.
Kim bu gözlerindeki yabancı yaralar beni.
Emi'yle küvet olayı çok iyi ya. Yani küvete sigara. <laughs> Ay çok yanlış bir yere gidiyor bu.
<laughs>
Emine küvette sigara.
Sigara içmek sadece.
Viski?
Sadece.
Viski yok mu?
Sigara kafidir.
Sigara kafi. Emiyle zaten geçirilen her an kafi ya. Okey. Ben de Marilyn Monroe ile şöyle güzel bir akşam yemeği yiyip güzel bir kırmızı şarap. Ondan sonra böyle yıldızları izlemek. Böyle bir göz göze bakmak isterdim yani.
Baba ben ya bir kişi var tabii, onunla bir akşam yemeği yemek isterdim de bir Ramiz dayıyla oturmak isterdim ya.
<laughs> Tuncel Kurtiz'le mi Ramiz dayıyla mı?
Ramiz dayıyla canım, Tuncel.
Hayat dediğin kardeş diye gelip böyle.
Bir simülasyon yaşamak isterdim ya. Hayır şimdi bak, simülasyonda ben o olmuyor muyum?
Çıkamıyorum şu an. <laughs> Evet.
Değil mi? Onun gibi davranıyorum, onu hissediyorum, onu şey yapıyorum.
Onun bak o seçenek de var.
Ramiz dayıyı olmak isterdim.
Onunla olmak da olabilirsin.
Olmak da var.
Ramiz dayıyla olmak istemem. Ramiz dayı olmak isterim.
Ben de istemem.
Onunla olmak istemem.
Yani Ramiz dayıyla bir rakı içmek. O zamanlar vergi de bu kadar yok.
Hayır, Ramiz dayının kendisi olmak isterim.
Tamam.
Ben Ramiz dayı olmak isterim. İsterim.
Ramiz dayı olmak.
Ramiz dayı olmak.
Olmak Ramiz dayı istersin. Ramiz dayı istersin olmak diye böyle <laughs> cümleyi çeşitlendirebiliriz yani. Ramiz dayı istersin. Sen başka mesela filmde oynasan hangi filmde oynamak isterdin?
Oh, hangi filmde oynamak isterdim? Bunu paylaşmak istemiyorum.
Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Zaten az önceki BDSM'den ne tarz filmlerde. <laughs>
Ya her yaşta insan izleyebilir.
Bu kadarıyla
Muhtemelen Green'in Elitonu. <laughs>
anlamamalıydım. <laughs>
Tamam, Kübra'ya girmiyorum. Kanka bu dakikadan sonra yeter ona o kadar.
Girme. <laughs> Hayır.
Ya işte filmdeki karakter, ya şu Brad Pitt'in filmlerinde olmak isterdim ya.
Sen hangi filmde oynamak isterdin?
O adamın oynadığı filmler hoşuma gidiyor. Bir de o karakter mesela, onu simüle etmek isterdim yani. Ama simülasyonun sadece o yönü yok değil mi yani? Her şey atış serbest yani.
Yok. Atış serbest.
Yani hani o böyle evet, tüm fantazilerin gerçek yani.
Mesela uzaya gitmek istiyorsun. Ne bileyim <clears throat> her şeyi yapabiliyorsun.
Tüm fantazilerin gerçek yani. Aklına ne gelirse programcıya söylüyorsun. Diyorsun ki bana işte böyle bir ortam yarat. Bunu koy, bunu koy. Değil mi mesela? Hani Serdar Ortaç'ın o
Ha, karışık.
Little little in the
<laughs>
he, ortaya karışık diyorsun bir tane.
middle falan. <laughs>
Bir şey yap. O oluyor yani. Hayallerimin nutku tutuldu ya. Yani sanal gerçekliğin ucu bucağı yok burada.
Hiç yok.
Sanal gerçekliğin ucu bucağı yok burada.
Sonsuzdur.
Sonsuzdur dedi. <laughs> Yani.
Okumuş kadın tabii. <laughs> Kanka şimdi araba mevzusu var. Senin kullanmak istediğin, hayal ettiğin arabalar var. Bunları da simüle edebiliyorsun.
Ha, istediğin arabanın içinde olabiliyorsun.
Tabii ki. Uçak kullanabiliyorsun. Geri motosiklet kullanabiliyorsun. Acun'un kullandığı şey var yani böyle. Ondan <laughs> kullanabiliyorsun.
He.
Adını bilmiyoruz ama.
Acun'u bilmiyoruz ama Acun <laughs> hayatımıza öyle girdi yani.
<laughs> Acun.
<laughs> Son dönemde. Adam hayatında böyle girsen ne yapabilirsin ki cümlesini televizyona yansıtabilen bir adam yani.
Evet. Dolphin.
Ha işte.
Ben biliyorum. Siz bilmiyorsunuz yani. Dolphinler var. Siz daha <laughs> Yani bunları bir simüle edin de şey yapın ama bak. <laughs> Böyle olmaz. O zaman şöyle ucu bucağı yok.
Yok.
Yani sınır yok.
Yok.
Bütün hayatını bir tane koltukta bir gözlükle ve birkaç dijital tesisatla yaşayabilirsin.
Evet.
Peki bunun bir şeyi olması lazım. Bir maliyeti var. Bunu karşılayacak bir şey olması lazım. Tamam mı? O şekilde bir para <laughs> kazanman lazım.
Kanka düşünsene. Sanal gerçeklik Türkiye'de var ve bunda <clears throat> şimdi ülkeye geldiği zaman bir şekilde bu internet ağına bağlı olacak.
Evet.
Çünkü bir yere bağlı olmak zorunda onu simüle edebilmek için.
Tabii tabii.
O internetin hızı yetecek mi acaba? Simülasyon içindesin, tamam mı?
At biniyorsun.
At biniyorsun.
Yelelerini tutmuşsun.
At biniyorsun ve yavaşladı. O anda da böyle yarış içerisinde. Sene kaç hatırlamıyorum ama Bold Pilot'ın üstünde yarışıyorsun tam böyle. İnternasyonel kupasını alacaksın ama internet yavaşladı.
Ne al işte. <laughs>
Dram.
İnternette böylesin şu anda. Burun burunasın.
Piksel piksel.
Piksel piksel oluyorsun. Her şey yavaşlıyor.
<laughs>
Bütün hazzın, keyfin gidiyor.
Tam koşuyorsun, rüzgarı falan hissediyorsun değil mi? Bunlar da var tabii.
Aynen öyle.
<clears throat> Saçlı atın yeleleri dalgalanıyor falan.
Aynen.
Tutmuşsun atın yelesinden.
Kırbaç orada da var.
Kırbaç orada da var.
<laughs>
Tutmuşsun atın yelesinden. Koşuyorsun, birden duruyor.
Yavaşlıyor, duruyor, donuyor. Hani oyunlarda falan ping giriyor ya.
He.
Tam böyle giderken donuyorsun. Ondan sonra bakıyorsun yarış bitmiş.
Acaba o arada ne oldu?
Arada ne oldu?
Ne oldu?
Acaba ne oldu? Ne belli? Şey de olabilir mi peki bu? Hani filmlerde falan da kullanılabilir o zaman. Ya bunu zaten herhalde 10D falan diye bir zamanında böyle şeyler yaptılar. Zamanın sanal gerçekliği işte yani bu kadar.
He.
Ama gerçeklik hissettiriyor mesela değil mi? Bir tren şeyine biniyorsun, gidiyorsun.
Kanka işte orada gözlük takmıyorsun ama yeni modellerde takıyorsun herhalde. Orada bir karşıda ekran vardı.
Üç boyutlu gözlük takıyordum sinemalar.
Ha aynen 3 boyutlu gözlük vardı ama ekrana yansıtıyordu.
Aynen. Aynen.
9 ya da 12 kişilik bir platform düşün.
Evet.
Ona oturuyorsun hacı.
Evet.
Böyle mesela roller coaster vardı. Tık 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 iniyordum öyle saçma sapan sallıyor artık altta kompresörler seni.
Evet. Evet. Sanki Satisfaction klibi çekiyorsun.
Aynen. Sen ondaymışsın gibi böyle sallanıyorsun, tamam mı? Alttan hortum değiyor ayağına rüzgar olsun diye falan böyle.
Evet, korkuyorum böyle.
Ha, yani aslında her şeyin mekanik olduğu, sanal olan hiçbir şeyin olmadığı bir şey. Bizim bahsettiğimiz şey o roller coaster'a gerçekten binmek.
Bu sefer ya bunu evine getiriyorsun. Bir gözlük takıyorsun. Evine geliyor yani bu senin.
Ulaşılabilir.
Telefonuna adapte olmuş. Telefonu koyuyorsun gözlüğe. Telefondan programı yüklüyorsun. Bunu yapıyorsun. Bunun daha da ötesi bütün her şeyi bunu uyarlamak. Filmde şeyde falan mesela filmi izlerken filmin karakteri olabilmek. Yani filmi sadece dışarıdan izlemek değil. Onun yaptığı hareketleri sen yapıyorsun. Filmde sen olsun.
Tabii ki.
Onun gözünden.
O vuruluyorsa sen de acı çekiyorsun. Tabii ki.
Hissediyorsun yani bunu hani titreşimli falan bilmem ne
O hissi veriyor. Ay çok güzel olmaz mı
Aynen.
oluyor.
ya?
Bilmiyorum.
Titreşim dedim, ben orada yokum.
Dede hangi film olurdun? Hangi filmde olurdun?
Hangi filmde olurdum?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle kanka.
Filmin adını değil. Ben kendimkini söyleyeceğim.
Ne?
Ben Titanic'te olmak isterdim. Jack var ya Jack.
Jack.
Jack'in yerine bir geçmek isterdim.
Jack.
Yani bir Jack çekmek isterdim yani. Bir Jack olmak <laughs> isterdim.
Jack.
<laughs> Yani bir Jack'in yerinde olmak isterdim yani. Özellikle o şey sahnesi var ya. Rose'la tam arabada değil ya.
Arabada. El yapışıyor böyle.
Arabada değil.
<laughs>
Ona simülasyona gerek yok. Araba ya onu hani gerçek hayatta da uydurabilirsin yani.
<laughs>
Anladın mı? Hani o olabilir. O imkanı yaratabilirsin gerçek hayatta da. Hani Titanic'tesin, anladın mı? O geminin önündesin. Gemi mi deniyordu ona?
Önünde. Gemi.
Gemi ya. Gemi yani.
Gemi.
Titanic'e gemi mi deniyor?
Gemi deniyor.
Gemilere hakaret. Titanic'tesin. Tam Titanic'in önündesin. Tam böyle burnundasın. Denizciler bilir onun ne olduğunu. Hani burnundasın. Kızı dayamışsın burnuna. Açmışsın kollarını. Allah'ım sana geliyor mesela bu. Bir rüzgar çarpıyor ama nasıl? <laughs> Önüne bir de lap diye bir dağ çıkmaz. <laughs> Laps diye bir dağ çıkıyor. Hadi gel de şimdi orada korkunu belli et, değil mi? Mesela bunu simüle etmek isterdim yani.
Hadi.
Rose orada korkuyor. Rose mu arkadaydı? Jack mi arkadaydı?
Jack arkada kanka.
Jack arkada.
CKK'da.
Jack arkada. O zaman Jack olmak isterdim. Rose da olabilirim. Rose da olabilirim. Canım isterse Rose da olabilirim. Seçeneklerden seçerim. Değil mi yani?
O hazzı.
Yani Rose da olabilirim. Tercih meselesi.
Evet.
Açardım kollarımı. <laughs> Tamam Rose'a dağa doğru gidiyor. Gitme diyeydim. Dağa doğru giderdim. Bir onu bir hissederdim. Böyle hatta o olayı şöyle yapardık. Bunu değiştirebiliyoruz sonuçta yani. Titanic tamam ama yani bu 3-5 yazılımla bu değişir.
Tabii canım.
Sanal bir şey bu.
Sanal.
Gemiyi <clears throat> ben geminin önünde Rose'la o vaziyetteyken dağa çarptırırdım.
Hmm.
Benim olayım o olurdu. Rose'la gidiyoruz. Bak şimdi çat demi bir giriyor. Daha ikiye ayrılıyor. Hemen oradan iki tane buz tanesi alıyor, atıyor iskeleye. <laughs> Ben onu yaşamak isterdim yani.
Mis güzel.
Böyle bir hani filmi değiştir, böyle bir kullanmak isterdim yani.
Ben en çok o filmde müzisyenlere acıyorum.
Onlar
Lan gemi batıyor hala çalıyorlar ya. İşte müzisyenlik ruhu buradan geliyor, anladın mı?
evet. Tabii moral motivasyon çok önemli.
Düşünsene o müzisyenlerin Türk olduğunu. Birinde klarnet var, birinde darbuka var.
<laughs>
Tamam. <laughs> Birinde işte kanun var.
Vallahi herkes neyi bulduysa ona sarılıp kaçıyordu yani. <laughs>
Burada o zaman göte giren klarnetçi abimiz oluyor.
En dezavantajlı o gibi gözüküyor. Darbukacı gene iyi. Düm tek tek gider yani.
9-8'lik.
Jack kötü ama kapının üstüne çıkamıyor ya. Bak bunu da simüle ederdim ha. Kızım acık kaysana kenara şurada şöyle bir 2 dakika bir kaşık pozisyonunda diye. Hani yatardım yani oraya ben de. Kurtarırdım kendimi. Yapabilirdik yani bunu. Başka yani bilmiyorum, öyle filmlerde falan değişiklik yapıp içinde olmak isterdim yani.
Ben Kurtlar Vadisi'nde oynamak isterdim kanka.
<laughs> Yani şaşırmadım.
Tabii. Aklıma Kabadayı geliyor.
Şener Şen'in <clears throat> tabii.
Şener Şen'in oynadığı. Kurtlar Vadisi geliyor. Miroğlu geliyor. Miroğlu yasalarını sayardım oğlum ben ezbere kafadan. Benim lise hayatım simülasyon olarak sizin yaşamanız lazım zaten anlatabilmem için de. Beyaz atkı, sırtta palto, ayakta sivri burun ayakkabı.
Direkt Polat Alemdar'ı ben düşündüm ya. Okeysin bende.
Yani net o yani.
Ben de okey.
Pola, abi adam zaten vuruluyor ölmüyor, vuruluyor ölmüyor ya. Muazzam bir simülasyon değil mi?
Adam bug'ını bulmuş.
Nereden vurulursan vur ölmüyor.
Hı hı.
Her yerin acısını ayrı ayrı yaşıyor. Biraz da BDSM'de var içinde çünkü bunun.
Her türlü.
<laughs> Yani her türlü.
Adam
Mesela Çakır'ın öldüğü bölümde oynamak isterdim özellikle. Arabayla götürüyor Çakır'ı böyle basıyor böyle.
ha şey bilemedim.
<laughs> Normal. Zaten böyle bir soru işareti var kafamda. Sen de izlemedin muhtemelen Kurtlar
Bilemedim.
Evet.
<clears throat> Kurtlar Vadisi'nde bir şey var ama onu biliyorum.
Vadisi'ni. Öyle bir şey zaten kanka. Kurtlukta düşeni yemek kanundur. İki kişinin bildiği sır değil.
Tabii. Kurtlar Vadisi'nde mi oynamak isterdin?
Tabii canım.
Bütün duyguları hissetmek isterdin yani.
Tabii canım.
Acıların her türlüsünü.
Tabii canım.
Adam
Acılara yürüyor, korkmuyorum. <laughs>
<laughs> bilmiyorum o şarkıyı da. Polat'ın Elif'i vardı. Onu biliyorum.
Evet.
Ama bir şey vardı. O videolardan biliyorum onu da gerçi ama. Başka bir kızı seviyordu. Ona Elif diyordu.
Ha, yanlışlıkla Elif diyordu, evet.
He ya.
Elif öldükten sonra ama. Yıllar sonra.
Bu şey değil mi ya Kübra Özel?
İşte.
<laughs> Emre. <laughs> O çok normal kanka.
Onu da bilmiyorum. Bu da yok bende.
O birazcık içince insanların adını
<clears throat>
Ben var ya Hızlı Öfkeli ya.
şaşırıyor.
Hızlı Öfkeli de olmak isterdim.
Kesin.
O Tokyo Drift.
Ha,
Evet, olabilir.
Direkt.
Tokyo Drift'te mi?
Evet.
<clears throat> Hangi karakter yerine olmak isterdin mesela?
Heh.
Paul.
Keloğlan mı?
Keloğlan.
Ona ben o kadar hakim değilim kanka.
Dizel.
Keloğlan.
Benzinli.
Benzinli miydi?
<laughs>
Kanka Türkiye'ye geldiler. Her türlü tüplü olur onun adı.
LPG takarlar ona. <laughs>
Van tüplü.
Evet.
Marslı diye bir film vardı, hatırlıyor musun?
Marslı mı Mars mı?
Ha, Marslı.
Marslı.
Ha, adam bokunda patates yetiştiriyordu.
Ha Allah'ım ya.
Mars'ta.
Yok yok, hiç simüle etme onu.
Ben
Bence de yani.
Simüle et geç, boş ver.
şimdi olay şu. Adam Mars'ta mahsur kalıyor.
Hiç ben duymak istemiyorum.
Öldü sanıp orada bırakıyorlar adamı.
Niye anlatıyor, istemiyoruz.
Merak etmiyorum.
<laughs>
Merak etmiyorum ya. Bok dedi, patates dedi. Ben bittim orada.
Yani.
Ben...
Bokunu gübre olarak kullanıp patates yetiştiren, ulan yıllardır hayvanların bokunu gübre olarak kullanıp sebze meyve yetiştiren ırkız yani. Ne var? Mars'ta adam bokuyla patates yetiştirmiş. Muazzam bir şey.
Sıkıntı şurada. Hayvan boku gübre oluyor, meyve oluyor. O meyveyi yiyoruz, tekrar gübre oluyor ya.
Evet.
O ikinci dönüşüm fazla. Bir dönüşüm yeter. Öyle değil mi?
Çok mantıklı.
Bence okey. Ot yiyorsun, sıçıyorsun. Patates oluyorsun, yiyorsun, sıçıyorsun. Daha yeter daha. Ne yapıyorsun sen ya?
Peki kanka, böyle tarihi olayları da simüle edebiliyoruz ya.
Aha evet.
Aa.
Aklınıza gelen ilk tarihi anı böyle içinde bulunup şahit olmak istediğiniz.
Baltacı.
Baltacı.
Baltacı Mehmet Paşa.
<laughs> Baltalı ama.
Katarina şeyin çadırın içerisinde.
Baltalı. Baltacı. Baltacı ve Katerina'nın anını bir baltasının yerinde olmak isterdim.
Baltacının yerinde mi olmak isterdin? Katerina'nın baltasının yerinde.
Evet. Duvarda assın beni, bıraksın böyle bir bakayım.
Ama balta da olamazsın ya.
Niye? Simülasyon benim simülasyonum değil mi? Baltanın sapı olacağım hatta.
Olur. Bir baltaya sap oldum diyeceğim. <laughs> Sen hangi tarihi olayı görmek isterdin?
Gemileri karadan yürütüyorlar ya.
Ha, İstanbul'un fethi.
Fethinde o. Ama o anda olmak isterdim ya.
Buna nasıl karar verdiler?
Nasıl karar? Nasıl yani?
Tam tam Fatih'in gemi...
Nedir yani? Nasıl? Kenan komutanım.
<laughs>
<laughs> Kenan komutanım.
Fatih'in topları, Fatih'in topları.
<laughs> Fatih topları, Fatih topları.
<laughs> Gidip orada bunu yapar mıydın lan Fatih'e?
Yapardım ya.
<laughs>
Bu da yapılabiliyor değil mi yani? <laughs> O adamı al direkt oraya koy.
Evet ya. Değil mi?
10 numara simülasyon.
Mis.
Ben Haçlı Seferi'ne ilk karar verildiği, biz buraya gidelim denildiği ana gitmek isterdim. Haçlı Seferi var ya. Oraya gidip ne yapıyorsunuz amına koyayım? Bunun hani mantığı ne? Bana bir mantığını anlatın. Niye yani demek isterdim
Ne?
Evet.
kanka.
Haçlı seferlerini kararı verildikten sonra papazın konumunda olup ne yapıyoruz oğlum burada diye.
Aynen. Yani yo papaza direkt hani o soruyu sorma, hani onu karar veren insanlara ne yapıyorsunuz amına koyayım?
He.
Yani bunun sebebi ne? Neden yani? Bu Haçlı Seferleri neden?
Bir bok yemişlik var ya. Ama papazın yerine geçmek isterdim şimdi. Sen öyle dedin ya. Papazın yerine geçeceğim, tamam mı? Haç seferlerine tam göndereceğiz. Dua ediyorsun ya. Bağıracaksın orada. Eşhedü en la ilahe illallah.
<laughs>
Anladın mı? Bütün orduyu bir Müslüman yapacağım. Ondan sonra diğer dönem.
Çıkarın lan ağaçları.
He.
<laughs>
Haçları çıkarttıracağım. Simülasyon simülasyon abi.
Saruhan Camii'ne gidip tövbe edeceksin.
<laughs>
<laughs> Illuminati ve bu Illuminati'nin kuruluşuna böyle.
Kim mi? Ne o?
Var yani bir topluluk.
Böyle gizli bir topluluk.
Allah Allah.
Sen biliyor musun?
Yuvarlak masa şövalyeleri var
Illuminati.
Ne?
falan.
Illuminati.
<laughs> Bir daha söyle.
Illuminati.
Illuminati.
Ulu Manitu. <laughs>
Illuminati.
Ulu Manita. Ulu Manita tarikatını biliyorum.
Illuminati'den buraya nasıl geldik ya?
Ulu Manita tarikatını biliyorum.
Ben ona taparım. <laughs>
Ben de korktuydum daha başka şeyler yapar diye. Taparsan iyi canım sonra.
Ben onu
<laughs> Ulu Manita simülasyonu.
bir daha söyleme bak. <laughs>
Canımı çekti.
Canım.
<laughs> Ulu Manita.
Sen ne olsun istiyorsun? <laughs> Masana da fason diyelim de bitirelim.
Söylediğimi zaten.
Olsa olsa fasondur zaten.
Fason onlar ya. Şeyde.
Illuminati'ler, fasonlar, bunlar boş işler.
Ya 3-5 kişi gelmiş bir araya, tamam mı?
Gizli bir tarikat kuruyorlar bunlar.
He, böyle şey yapmışlar.
Ha, kutsal kase oluşturuyorlar bir tane.
Tabii tabii. Mesela o onu göstermiş, sen onu göstermişsin, bu bunu göstermiş.
Tabii herkesin kutsal kasesi kendine.
Öyle. Ama o tarikatın kuruluşunu görmek isterdin sen, öyle mi?
Yani hani hangi mantıkla kurdular? Neden buna ihtiyaç duydular?
Ne yapıyorlar?
Bunu bilenler açıklasın abi. Bilenler anlatsın bunu da biz de öğrenelim ya. Ne hakla hizmet sen?
Biz de dedeler tarikatı kuralım.
Kuralım ya. Dedeler dedeler.
Tabii. Hatta şarkımızda şey olsun. Ezel'in gecelerini alalım. Dedeler, dedeler diye değiştirelim anasını satayım.
Dedeler.
Ben de şey diyeceğim. Dedeler dedeler patlıyor nineler.
<laughs> Cüppa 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 cüppa.
Değil mi? Onu diyeceğim sen.
Hadi dedeler patlıyor dedeler.
Ne?
<laughs>
Öyle bir şey diyecek sandım. Beklerim.